Efendim hepinize mutlu günler diliyoruz ve daha evvelden de size bahsettiğimiz gibi yapacağımız programlarla ilgili tanıtım videolarımızı çekmeye devam ediyoruz. Bundan önce de bazı kişileri sizlere tanıttık ki hem sanat camiasında hem de edebiyat camiasında önemli isim yapmış kişilerdi bunlar. Onları size tanıttık. Daha sonra programları ile ilgili de bilgi de sunacağız sizlere. Yine böyle kısa videolarla bunları sizlere aktaracağız. Şimdi tanıtacağımız kişi, aslında ben fazla da ismini ve soyadını vermekten mada yaptığı şeyleri, yaptığı işleri de fazla detaylandırmak istemiyorum. Çünkü ona girecek olursam bu yapacağımız 10-15 dakikalık kaydın kafada bir 7-8 dakikasını almış olacaktır. Çünkü genç yaşına rağmen o kadar çok karpuz sığdırmış ki koltuğunun altına, anlatamayacağım size. Bence sözü ona verelim, o anlatsın, daha sağlıklı bilgiler alacaktır. Karşımızda Yağız Oral var sevgili seyirciler. Bakalım kendisini nasıl anlatacak Yağız Bey bizlere. Yağız Bey merhabalar.
Merhabalar, merhabalar.
Nasılsınız? Ne var ne yok?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Sizi sormalı.
Valla pandemi döneminde herkes ne yapıyorsa biz de aynı şekilde onu yapmaya çalışıyoruz.
Tabii.
İşte sizin gibi değerli insanlarla bazı projelere girmek bizim için çok büyük bir şeref.
Hı hı.
Sizleri tanımış olmak, tanımak çok büyük bir şeref. Böyle bir vasıtayla eksik olmayın, eksik olmayın.
O şeref bana ait elbette, tabii ki.
Şimdi Yağız Oral dedim ama yaptıklarınızı söylemedim.
Evet.
<laughs> 7-8 dakika, 10 dakika alır düşüncesiyle. Yağız Oral kimdir? Sizi tanıtalım. Daha sonraki videolarda da yapacağımız programlar konusunda bilgi vereceğiz.
Tabii ki. Hı hı.
Buyurun, söz size.
Tamam, anlaşıldı. Ben 97 doğumlu bir müzisyenim aslında. Konservatuvar okudum ve sonrasında bu alanda kendimi geliştirmeye devam ettim aslında gün be gün. Hani ana alanım film müziği besteciliği, yani medya üzerine aslında, film sektörü üzerine. Kimi zaman oyun oluyor bu, kimi zaman dizi, film, diziler, filmler oluyor. Ama hani film müziği üzerine, besteciliği üzerine. Bir de bir yandan da 2017'de başladığım bir orkestra şefliği maceram var. Hoş bu pandemi döneminde tabii ki çok efektif olamıyor bu dönem. Çünkü hani sanat zaten çok büyük zedelenmiş ve bir hani duraklama dönemine girmiş durumunda şu an, tabii haklı olarak sağlığımızı düşünmek durumundayız.
Evet.
Bizim hani kurduğumuz oluşumumuz, orkestramız da zaten üzerinde konuşuruz. Tabii bu duraksama dönemin içerisinde ama hani kabaca bahsetmek gerekirse kendini sürekli geliştirmeye çalışan bir müzisyenim diyebilirim.
Şimdi müzikten girdiniz ama ben diğer işte müzik olsun, sanat çalışmalarınız olsun, film müziği, beste olaylarınız olsun, onlara girmeden önce şunu da öğrenmek istiyorum.
Hı hı.
Pandemi dönemi dediniz, siz de bahsettiniz.
Hı hı.
Neler yapıyorsunuz bu dönemde? Üretkenlik eve sıkıştı artık, öyle değil mi?
Evet. Evet, yani üretkenlik eve sıkışmış vaziyette. Şu alan, yani bunun hem avantajları hem dezavantajları oldu tabii. Dezavantajı çok oldu. Yani sokağa çıkamıyor olduk, müzisyenlerle çalışamıyor olduk, bir araya gelemiyor olduk. Hani ciddi bir kısıtlama söz konusu. Ama avantajı şu oldu sadece sanırım benim için. Şimdi özellikle film müziği besteciliği benim alanımda özellikle biraz dijital ilerleyen, yani bilgisayarlarla, sistemlerle ilerleyen bir vaziyette en azından şu an bu şekilde. Çünkü özellikle projelerin de bütçesinin sınırlı olmasından dolayı yazdığınız müzikleri canlı insan, canlı müzisyenlerle seslendiremiyorsunuz çoğu zaman. O yüzden zaten evden çalışıyordum ben.
Evet.
Yani bu işe başladığımdan beri bir hani setup diyoruz biz bunlara, işte bir kurulum, hani sistem kurulumu yapalım. Burada kendimizi geliştirelim, sistemimizi geliştirelim ve buradan devam edelim diyorduk. Pandemi olsun olmasın. Tabii pandemi girince işler iyice dijitale döndü biliyorsunuz zaten. Ve aslında hani bu açıdan tabii bir takım böyle yeni projeler de geldi açıkçası dijitale döndüğü için. Hani insanlara ulaşmak zaten artık çok kolay falan filan. Hani ama onun dışında tabii müzisyenlerle bir araya gelememek, çalışamamak, işte az önce bahsettik mesela orkestra şefliğiyle ilgili yapacağımız çalışmaların çoğu duraksamış vaziyette falan. Bunların hepsi bir dezavantaj olarak geçiyor. Yani evde üretmeye çalışıyorum sürekli. Hani pandemide tabii herkes ne yapıyor evde? Hani biz de evdeyiz. Sürekli üretiyoruz, gelen projelerle ilgileniyoruz. Onun dışında böyle hani kendimi sürekli geliştirmeye çalıştığım bir takım hobiler var. Onlarla ilgileniyorum hani bunun dışında. Ve hani bir şekilde böyle bu dönem geçiyor aslında.
Peki şunu sormak istiyorum. Şimdi pandemi döneminden bahsederken eve sıkışmaktan da konu açıldı. Peki bu, tamam, pandemi çok kötü bir şey.
Evet.
Aramızdan ayrılanlar oldu, vefat edenler oldu. Çok kötü bir salgın.
Evet.
Ama insanları, yani sizin gibi ya da daha başka özelliği olan insanları daha çok üretime sevk etti diyebilir miyiz Yağız Bey?
Evet. Hı hı. Şahsen beni çok üretime sevk etti bu dönem. Çünkü özellikle yapacağınız işin ne olduğunu çok iyi biliyorsanız, yapacağınız işe tutkuluysanız, bu aslında sizin için biçilmez kaftan, yani çok ciddi bir vakit sunuyor çünkü size. Yani ben hani herkes gibi, herkes eminim yaşamıştır bunu. Pandemi dönemine girdikten sonra bir nefes aldık açıkçası. Yani böyle bir ne koşturuyormuşuz bize oldu.
Evet.
Çünkü ben pandemi dönemine girmeden önce hatırlıyorum. Gerçekten çok fazla yoruluyordum. Çok fazla koşturuyordum. Sürekli evden bir yerlere gidip tekrar eve gel, sonra evde çalış falan modundaydım. Şimdi bir tık daha hani kendime vakit ayırabiliyor oldum vesaire. Hani bu açıdan tabii üretime de ciddi bir yansıması oldu bunun. Daha üretken, daha farklı perspektiflerden yaklaşabiliyor oldum. En azından kendi işim adına. Ha tabii iş dışındaki durumlarda ne kadar hani sağlıklı olduğu oluyor bu dönem orası tartışılır. Sürekli evde olmak tabii sağlığa iyi gelmiyor vesaire ama hani üretkenlik, bir şeyler yapmak, proje çözüm vesaire açısından evet avantaj.